Sevgiler dostlar, sizlere bugün Ramazan'da sürüş nasıl yapılır, antrenmanda nelere dikkat etmeliyiz, oruçluyken neler yapmalıyız, en sağlıklı antrenman şekli Ramazan'da nasıldır, bunlardan bahsedeceğim. Hadi bakalım.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Evet, geldik. Nereye geldik? Belki buralarda bir yere makine yağ gizlemişti. Zinciri yağlamak için. Buldu, geliyor. Adam otobanı sanayiye çeviriyor.
Feel like a dynamite, ready to explode.
Ya ne yaparsın oğlum otobanda? Geç abi geç. Oğlum tır otobanda durur mu la?
Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
Tonight.
Bu arkadan gelen Mustafa takım arkadaşımız. Aynı zamanda din kültürü öğretmeni. İzlanda milli takımı gibi oldu. Birimiz doktor, birimiz bankada müdür, birimiz özel güvenlik.
Night, yeah. We are heroes tonight.
Gördüğünüz gibi dini kurallara da uygun giyinmiş. Haşlamayla çıktı antrenmana. Sanırım cebindeki de zemzem suyu.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen.
Son 200 metre. Şöyle baktı önüne Mustafa. Hemen önünde Berke. Son 200 metre, 150 metre. Arkadan kaldırdı sprinte.
Devir almaz mı?
Gelen yok. Ve birinci.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will.
Öncelikle lafı uzatmadan ve tıbbi terimlere takılmadan basit bir şekilde anlatayım. Bisiklet sürüşleri Ramazan ayında oruçluyken yapmamız gereken şeyler en doğrusu aslında iftardan sonra, iftardan 3 saat sonra filan antrenman yapmak. En doğrusu bu. Bunu yapmıyorsak, vaktimiz yoksa veya iftardan önce yapalım da iftardan sonra gevşeklik oluyor malum, uğraşmayalım diyorsanız iftardan önce de iftara yakın saatlerde yapmamız gerekiyor. Peki antrenman esnasında neler yapmalıyız? Nasıl bir antrenman yapmalıyız? Yoğunluğu nasıl olmalı derseniz, yoğunluğu tabii ki de düşük olmalı. Çünkü vücutta enerji yok ve kaslardaki bir de karaciğerdeki glikojen, yani kaslarda ve karaciğerde bulunan şeker, depo enerjimiz diyeyim, kullanılıyor. Bunları tüketirsek bu sefer kaslarımızdaki hücrelerde bulunan yağlar yanmaya başlıyor. Ondan sonra da kaslar yanıyor. Bu sebepten ötürü Antrenmanların yoğunluğunu düşük tutmalıyız. Normal günde tok olduğumuz gibi sürmemeliyiz. Faydadan çok zarar görürüz. Bu önemli bir not. Buna dikkat edelim. Antrenman esnasında terlememiz gerekiyor. Terlersek kaslar su isteyecektir ve gereken su miktarını veremeyeceğimiz için, daha doğrusu hiç su veremeyeceğimiz için kaslar çalışmayacak, çalışmayı durduracak. Öte yandan susayacağız ve antrenmanımız kötü geçecek. Antrenman sonrası da belki de daha fazla rahatsız olabiliriz. Bu sebepten ötürü bu söylediklerime dikkat ederseniz yeterli. Fazla konuyu karıştırmadan anlatmaya çalıştım. Sizin yine sorularınız olursa, detay isterseniz yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Bugünkü videonun da sonuna geldik dostlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Çünkü yeni videolar geldiğinde haberdar olun. Sorularınızı dediğim gibi sormayı unutmayın. Bir sonraki video için de sorularınızı cevaplayacağım. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.
Ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London.